Şöyle bir an için gözlerinizi kapatın ve on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nu düşünün. Üç kıtaya yayılmış asırlık devasa bir yapı. Ama artık o devasa yapının temelleri fena halde sarsılıyor. Düşünsenize, bir yanda sanayi devrimini tamamlamış, buharlı gemilerle seri üretim silahlarla dünyayı yeniden şekillendiren Avrupalı güçler var ve gözlerini imparatorluğun topraklarına dikmişler. Diğer yanda ise Fransız ihtilalinin fitilini ateşlediği o milliyetçilik ateşi var. Balkanlar kaynıyor, isyanlar birbiri ardına patlıyor. İşte böyle bir kapana kısılmışlık hissinin ortasında imparatorluk hayatta kalabilmek için belki de tarihinin en cüretkar girişimine başlıyor.
İşte bu, bugün yapacağımız analizin tam merkezindeki soru. Çünkü o dönemde yaşananlar öyle basit bir kanun değişikliği falan değil. Bu kelimenin tam anlamıyla varoluşsal bir tehdit karşısında köklerinden sarsılan bir yapının kendini yeniden yaratma çabasıydı.
Amacımız bu konuyu ezberlenmesi gereken bir maddeler listesi olarak görmek değil. Gelin o dönemin ruhunu, içindeki o büyük çelişkileri ve bugünümüze kadar uzanan mirasını anlamaya çalışalım. Sadece ne oldu sorusuna değil, asıl önemli olan neden ve nasıl oldu sorularına cevap arayalım. Bu reformları öncekilerden farklı kılan neydi? Hangi felsefeye dayanıyordu? Ve evet, imparatorluğun çöküşünü engelleyemedi belki ama Türkiye Cumhuriyeti'nin doğumuna giden yolu nasıl hazırladı? İşte bütün mesele bu. Peki bu değişimin doğası neydi? Nereden başladı her şey? Aslında her şey, devletin kendi halkıyla, yani tebaasıyla olan ilişkisini temelden sorgulamasıyla başladı. Ve inanın bu romantik bir tercih değildi. Bu tam anlamıyla bir hayatta kalma içgüdüsüydü.
Bakın, işte bu tablo on dokuzuncu yüzyılın adeta şifresi. Tebaadan vatandaşa geçiş. Peki yüzlerce yıldır halkı bir çobanın sürüsü gibi gören, onlara tebaa diyen bir devlet neden birdenbire onlara vatandaş demeye ihtiyaç duydu? Cevap çok net: milliyetçilik. Çünkü artık Sırplar, Rumlar, Bulgarlar ben padişahın kuluyum demiyordu. Ben Sırpım, ben Rumum diyordu. E devletin bu insanları bir arada tutacak yeni bir tutkala ihtiyacı vardı. İşte o tutkalın formülü Tanzimat Fermanı'yla ortaya atılan Osmanlıcılık fikriydi. Bu fikir en basit haliyle şunu söylüyordu. Senin dinin, dilin, ırkın ne olursa olsun sen bu devletin kanunları önünde eşit haklara sahip bir vatandaşsın. Bu etnik kimlikleri aşan yeni bir üst kimlik, yepyeni bir toplumsal sözleşme teklifiydi.
Ve bu yeni sözleşmenin belki de en devrimci maddesi işte buydu. Tanzimat Fermanı'nda geçen o kritik cümle, bu kanunlar padişah da dahil herkes için geçerlidir. Düşünebiliyor musunuz? Yüzyıllardır ferman padişahındır denilen bir yerde, padişahın kendisi, kendi iradesinin üstünde bir güç olduğunu, yani kanunun gücünü kabul ediyor. Bu, mutlak monarşiden anayasal bir devlete giden yolun ilk ama en önemli adımıydı. Peki ne vaat ediyordu ferman?
Herkesin can, mal, namus güvenliği olacak, keyfi vergilendirme bitecek, herkes mülk edinebilecek. Bütün bunlar aynı zamanda Batı'ya verilen bir mesajdı. Bakın, biz artık keyfi bir yönetim değiliz, kanun devletiyiz. İç işlerimize karışmanıza gerek yok. E peki padişah bir sabah uyanıp hadi ben yetkilerimden vazgeçeyim, kanun en üstün olsun demedi herhalde, değil mi? Bu devasa dönüşümün arkasında bir beyin takımı, bir motor güç olmalıydı. İşte bu güç on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarını öncekilerden ayıran en temel özellik. İşte o güç karşınızda. Babıali bürokrasi. Artık reformlar tek bir padişahın ya da sadrazamın iki dudağı arasında olan kişisel projeler olmaktan çıkıyor, sürekliliği olan bir devlet politikasına dönüşüyordu. Ve bu politikayı yürüten kadro, Avrupa'yı görmüş, dil bilen, oradaki gelişmeleri yakından takip eden bu yeni aydın sınıfıydı. Buna bir kadro hareketi diyebiliriz. Bu dönemde güç merkezi de yavaş yavaş padişahın evi olan Topkapı Sarayı'ndan, hükümetin kalbinin attığı Babıali'ye, yani bugünkü İstanbul Valiliği'nin olduğu yere kayıyordu.
Bu yeni bürokrat sınıfının kurucu babaları işte bu isimlerdi. Mesela Mustafa Reşit Paşa'yı ele alalım, Tanzimat Fermanı'nın mimarı. Yıllarca Paris ve Londra'da elçilik yapmış, orada parlamentoyu görmüş, basının gücünü görmüş, sanayi devriminin yarattığı o muazzam zenginliği bizzat yaşamış ve İstanbul'a döndüğünde kafasında sadece teknik birkaç düzenleme yapmak yoktu. Onun vizyonu, Batı'yı güçlü kılan o idari ve hukuki iskeleti olduğu gibi Osmanlı'ya taşımaktı. Tanzimat Fermanı işte tam olarak bu vizyonun bir manifestosuydu.
Bu durum bize yeniliklerin neden özellikle orduda değil de hukuk ve yönetim alanında yoğunlaştığını da açıklıyor. Çünkü bu adamlar çok önemli bir ders çıkarmışlardı. İstediğin kadar modern silah al, istediğin kadar modern üniforma giydir, eğer o orduyu düzenli besleyecek bir maliye sistemin, lojistiğini sağlayacak bir idari yapın yoksa o ordu eninde sonunda çöker. Tıpkı üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid ordusunun başına geldiği gibi. Nizam-ı Cedid arkasında onu destekleyecek modern bir devlet yapısı olmadığı için başarısız olmuştu. İşte bu yeni bürokrat nesli işe temelden, yani devleti modernize etmekten başlamak gerektiğini çok iyi anlamıştı. Tabii bütün bu iç dönüşüm yaşanırken bir de işin dış politika boyutu var ve o dönemde Osmanlı'nın Batı ile ilişkisi tam bir paradokstu. Hayatta kalmak için onlara muhtaçsınız ama aynı zamanda en büyük tehdit de yine onlardan geliyor. Tam bir açmaz.
Bu dostluk arayışı bir lüks değil, hayati bir zorunluluktu. O dönemde Avrupa uyumu diye bir sistem var. Yani Avrupa'nın büyük güçlerinin kurduğu bir denge politikası. Osmanlı biliyordu ki bu kulübün dışında kalırsa yok olup gidecek. Özellikle de en büyük düşmanı Rusya'ya karşı İngiltere ve Fransa'nın desteğine muhtaçtı. Kırım Savaşı bunun en net örneğidir. Düşünün, Osmanlı tarihinde ilk defa Avrupalı devletlerle aynı safta Rusya'ya karşı savaşıyor ve savaşın sonunda imzalanan Paris Antlaşması'yla resmen bir Avrupa devleti sayılıyor. Kağıt üzerinde müthiş bir diplomatik zafer ama bunun çok ağır bir bedeli olacak.
İşte o bedel tam olarak buydu, egemenliğin zayıflaması. Bu dostluk iki ucu keskin bir kılıçtı çünkü bu bir eşitler ilişkisi değildi.
Diplomatik destek arayışı Osmanlı'nın iç işlerine sürekli müdahale edilmesine zemin hazırladı. Kırım Savaşı'nı kazanmanın karşılığında Paris Antlaşması'ndan hemen önce Islahat Fermanı'nı ilan etmek zorunda kaldık. Peki neydi bu ferman? Tanzimat'ın çok daha ileri bir versiyonuydu. Gayrimüslimlere cizye vergisi kaldırılıyor, devlet memuru olabiliyorlar, askeri okullara girebiliyorlar. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama bütün bunlar Avrupalı devletlerin baskısıyla yapıldığı için hem devletin egemenliğini zedeliyor hem de içeride Müslüman halkın büyük tepkisini çekiyordu. Fransa, Katoliklerin, Rusya Ortodoksların koruyucusu rolüne bürünüp sürekli iç işlerimize karışıyordu. Mesela bin sekiz yüz altmışta Lübnan'daki olayları bahane eden Fransa, bölgeye asker çıkarıp Lübnan'a özerklik verilmesini sağladı. Yani güçlenmek için kurulan ittifak tam tersi bir etkiyle dış müdahaleleri arttırdı.
Ve şimdi geldik belki de bu dönemin en önemli, en kalıcı ve en sancılı sorununa. Reformlar dışarıda böyle paradokslar yaratırken, içeride toplumun dokusunda öylesine derin bir yarılma yarattı ki, bu yarılmanın mirası bugün bile devam ediyor.
Eğer on dokuzuncu yüzyılı tek bir kelimeyle özetleyecek olsaydık, o kelime kesinlikle bu olurdu. İkilik, yani dualizm. Bu dönemin D N A'sına işlemiş bir durum. Devlet eskiyi tamamen yıkıp yerine yeniyi koyma cesaretini ya da gücünü gösteremedi. Bunun yerine yeniyi eskinin yanına bir eklenti gibi koydu ve bu iki yapı birbiriyle bütünleşemedi, sürekli çatıştı.
Bu ikilinin en net görüldüğü alan eğitimdi. Devlet bir yandan modern subaylar için harbiyeyi, yöneticiler için mülkiyeyi, doktorlar için tıbbiyeyi kurdu. Buralardan Fransızca konuşan, batılı gibi düşünen yepyeni bir aydın sınıfı çıktı. Ama öte yandan geleneksel eğitimi veren binlerce medreseye hiç dokunulmadı. Sonuç ne oldu? Bir yanda pozitif bilimlerle yetişen, dünyayı akılla yorumlayan bir nesil, diğer yanda dini ilimlerle yetişen, dünyayı nakille yorumlayan başka bir nesil. Aynı şehirde yaşayan ama bambaşka zihin dünyalarına sahip, birbirini asla anlamayan iki farklı insan tipi ortaya çıktı.
Aynı bölünme hukukta da vardı. Bir yanda Fransız kanunlarından uyarlanan ticaret ve ceza davalarına bakan modern nizamiye mahkemeleri kuruldu. Ama hemen yanı başında aile ve miras hukuku gibi konularda fıkıh esasına göre karar veren şer'i mahkemelerde varlığını sürdürüyordu. Düşünün, bir ticari anlaşmazlık için farklı bir mahkemeye, bir boşanma davası için bambaşka bir mahkemeye gidiyordunuz. Bu durum toplumda iki farklı hukuk, iki farklı ahlak ve iki farklı değer sisteminin aynı anda işlemesi demekti. Bu da tabii ki devlete ve hukuka olan güveni temelden sarsıyordu.
Şimdi akla şu kritik soru geliyor değil mi? Peki, bu kadar kapsamlı, bu kadar iyi niyetli çabalara rağmen bu reformlar neden imparatorluğu bir bütün olarak kurtarmaya yetmedi? Neden o büyük çöküşü engelleyemedi?
Cevap, bu dört engelin yarattığı o mükemmel fırtınada gizli. Şöyle düşünün, fırtınalı bir denizde delik deşik olmuş bir gemiyi hem tamir etmeye çalışıyorsunuz, hem içindeki isyanları bastırmaya çalışıyorsunuz, hem de dışarıdan gelen dev dalgalarla boğuşuyorsunuz. Kırım Savaşı, doksan üç Harbi, Balkan Savaşları, bu bitmek bilmeyen kriz hali reformlar için gereken parayı ve enerjiyi yiyip bitirdi. Mesela Kırım Savaşı sırasında alınan ilk dış borç bizi Düyun-u Umumiye'ye yani ekonomik iflasa götüren yolun başlangıcı oldu. Kısacası atılan adımlar çok değerliydi ama bu korkunç fırtına karşısında gemiyi batmaktan kurtarmaya yetmedi. Sonuç olarak on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarına baktığımızda buna ne tam bir başarı ne de tam bir fiyasko diyebiliriz. Bu süreç imparatorluk için kaçınılmaz, sancılı, çelişkilerle dolu bir modernleşme serüveniydi ve bize bıraktığı miras sandığımızdan çok daha derin ve karmaşık.
Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bu bir madalyonun iki yüzü gibi. Atılan her ileri adımın bir bedeli olmuş. Hukukun üstünlüğü ilkesini getirmeye çalışırken bu süreç dış müdahalelere kapı aralamış. Modern okullar açıp yeni bir aydın sınıfı yaratırken bu durum toplumda derin bir kültürel çatışmayı körüklemiş. Anayasal düzen arayışları, ki bu bizi Kanun-ı Esasi'ye götürecek, aynı zamanda ayrılıkçı hareketlere de ilham vermiş. Bu içinde hem ilerlemeyi, hem çatışmayı, hem başarıyı, hem de başarısızlığı barındıran zıtlıklarla dolu bir miras.
Ve işte geldik bütün bu hikayenin en can alıcı noktasına. on dokuzuncu yüzyılda atılan bu sancılı adımlar aslında modern Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi, hukuki ve toplumsal D N A'sını oluşturdu. Cumhuriyeti kuran kadroların hepsi o dönem açılan mülkiyeden, harbiyeden yetişti. Bugün konuştuğumuz vatandaşlık, laik hukuk, güçlü bürokrasi gibi kavramların tohumları o dönemde atıldı. Ama madalyonun diğer yüzü. O dönemde yaratılan o derin ikilik, o kültürel fay hatları, yani geleneksel ile modern, laik ile dindar arasındaki gerilim, günümüz Türkiye'sinin en temel siyasi ve toplumsal tartışmalarının da kökenini oluşturdu.
Ve size veda etmeden önce zihninizde bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu dönemde ortaya çıkan o ikilik, yani eskiyle yeninin bir arada ama çatışarak yaşaması durumu, sizce sadece on dokuzuncu yüzyılda kalmış bir sorun muydu? Yoksa bu kültürel gerilimin yankılarını günümüz Türkiye'sinin sosyal ve siyasi yapısında, gündelik hayattaki tartışmalarımızda, kimlik mücadelelerimizde hala iliklerimize kadar hissediyor muyuz? Belki de tarih hiç geçmeyen bir şimdidir.
Umarım bu derinlemesine bakış K P S S'ye hazırlık yolculuğunda bu karmaşık dönemi anlamlandırman için sana yepyeni pencereler açmıştır. Eğer bu analiz hoşuna gittiyse ve bu tür içeriklerin devamını istersen K P S S Lab kanalımıza abone olmayı ve bu çalışmamızı beğenmeyi unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hepinize iyi çalışmalar.